Diş teli tedavisinden sonra dişleriniz tekrar bozulacak mı? Ya da bozulmaması için neler yapılmalı? Diş teli tedavisi için günlük hayatınızdan, konforunuzdan, zamanınızdan, ekonominizden bazı fedakarlıklar yapıyorsunuz. Ve tedaviniz bittiğinde sahip olduğunuz estetik bir gülümsemeyi kaybetmek istemezsiniz. Biz de istemeyiz. Bu sebeple neler yapılmalı? Öncelikli olarak kliniğimizde dişlerin iç tarafına retainer teli dediğimiz dışarıdan görünmeyen, sizi rahatsız etmeyen, fırçalamanıza engel olmayan ama dişlerinizi koruyan ince teller yapıştırıyoruz. Hem alt dişlerinize hem üst dişlerinize. Bununla birlikte S X plak diye de bilinen şeffaf plaklar veriyoruz. Bu plakları belirli bir süre sonra bırakmak üzere kullanmaya başlıyoruz. Bilmeniz gereken ortodontik tedavi iki aşamadan oluşuyor. Bunlardan birincisi dişlerin diş teliyle düzeltildiği aktif tedavi iken, ikincisi diş tellerinin çıkartıldığı ve dişlerin bozulmasının önüne geçildiği, bozulmasının engellendiği pasif tedavi. Aktif tedavi hepinizin bildiği gibi diş telleriyle dişlerin aktif olarak düzeltildiği tedavi. Kliniğimizde uygulanan pasif tedavide ise diş telleri çıktıktan sonra ilk bir yıl içerisinde bütün hastalarımızla üç dört ayda bir görüşmek istiyoruz. İlk bir yılın akabindeki üç yıl boyunca altı ayda bir hastalarımızla mutlaka görüşmek istiyoruz. Bu pasif tedavi kontrol seansları içerisinde başlangıç seviyesinde bir bozulma fark ettiğimizde tekrar tel takmadan dişleri çok basit uygulamalarla düzeltebiliyoruz. Dolayısıyla diş teli tedaviniz bittikten ve diş telleriniz çıktıktan sonra pasif tedavi aşaması başlıyor ve bu süreç kliniğimizde dört yıl kadar sürüyor. Sahip olduğunuz güzel gülümsemeyi kaybetmenizi istemiyoruz. Bu sebeple pasif tedavi dediğimiz ortodontik tedavinin bu aşamasına gereken özeni göstermenizi istiyoruz. Ve bizimle kalın diyoruz.